Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir hafta diliyoruz. Küresel piyasalarda bugün e, özellikle altın, dolar ve Bitcoin gibi aynı zamanda petroldeki e, Fed etkilerini e, konuşuyor olacağız. Hem faiz hem bilanço hem de e, iş, işsizlik oranı ile alakalı olan e, gelişmeleri e, sizlere aktarıyor olacağız. Genel hatlarıyla baktığınızda zaten e, bütün piyasanın şu anda buna odaklandığını e, söyleyebiliriz. Şimdi ons altın tarafında tarım dışı istihdam verisinin beklentilerin altında kalması ve işsizlik oranının yüzde üç nokta dokuz ile beklentilerin de altında açıklanması büyük önem arz ediyor. Çünkü Daha önce de e, konuşmuş olduğumuz gibi e, küresel piyasalar için, bütün e, ekonomiler için Fed'in stratejisi çok çok önemli demiştik ve Fed'in stratejisi de iş gücü piyasasının ne kadar kuvvetli ilerlediğiyle doğrudan alakalı diye e, yorumlarda bulunmuştuk. Enflasyon konusunda tabii ki e, çok önemli detaylar var, doğru, ama e, şunu da göz ardı etmemek lazım. İş gücü piyasası pozitif ilerlediği sürece e, Fed stratejilerini uygulamaya devam edecektir. Çünkü enflasyonu düşürebilmek için yeterli hamle olanağı söz konusu demiştik. Şimdi iş gücü piyasasına baktığımızda evet, tarım dışı istihdam beklentilerinin altında olabilir ama nihai sonuç bizim için çok daha önemli. İşsizlik oranı yani e, burada gördüğünüz e, üzere güçlenme devam ediyor. Tam istihdama e, zaten ilerleyişin devam edeceğini Powell da söylemişti. Biden da buna inandığını belirtmişti. Janet Yellen da geçtiğimiz dönemlerde bu konudaki çalışmaların oldukça pozitif olduğunu dile getirmişti. Şimdi tabii ki e, günlük vaka sayısının bir milyonu aştığı bir e, görüntüde Amerika'nın e, Ocak ayına ilişkin e, görüntüsü belki bir miktar problem yaşayabilir. E, gelecek ay açıklanacak olan verilerde, ama e, bu aya ilişkin veriye baktığımızda, yani daha doğrusu Aralık ayına ilişkin veriye baktığımızda gayet e, pozitif bir görüntü oluştuğunu söyleyebiliriz. Ons altın bu sebeple veri açıklandıktan hemen sonra e, önemli bir geri çekilme göstermiş oldu. E, bununla beraber e, hemen akabinde tarım dışı istihdamı fiyatlayıp şimdi bu, bugün görmüş olduğunuz gibi bir kez daha ons altın geri çekilme gösteriyor. Şimdi burada iş gücü piyasası bu kadar kuvvetlenirken e, göz ardı etmememiz gereken bir detay var. O da daha önce konuşmuş olduğumuz gibi e, faiz artışı konusu. Fed stratejilerini e, belirlerken hatırlarsanız şöyle bir şey söylemiştik. İş gücü piyasası kuvvetlendikçe iki faiz artışından iki bin yirmi iki yılında üç faiz artışına gidebiliriz. üç faiz artışından dört faiz artışına gidebiliriz. Bu yeter ki toparlanma devam etsin e, şeklinde yorumlamıştık. Şimdi toparlanma devam ediyor. Omikron varyantına rağmen e, iş gücü piyasası toparlanıyor. Şimdilik dediğim gibi omikron etkisini daha gördüğümüz e, verilerin açıklandığını söyleyemeyiz. E, bu sebeple biraz daha dikkatli olmak lazım. Bir sonraki veride bunu hissediyor olacağız. E, Şunu tekrar belirtelim. Goldman gibi, Morgan Stanley gibi Fed'e daha yakın olan bankalar yavaş yavaş faiz artışı beklentilerini kuvvetlendiriyorlar. Powell ne demişti hatırlayalım. yüzde iki civarındaki enflasyon görünümüne ulaşmak için faiz artışını hızlandırabiliriz. Şimdi bunu yapabilmeleri için nasıl bir sonuca varmamız lazım? Yani dengeyi bulabilmek için nasıl bir sonuca varmamız lazım? En kötü ihtimalle zaten iki bin yirmi üç yılına girerken üç faiz artışı yapmalıyız ki biraz daha yüzde birin üstüne taşınabilsin Fed faizlerde. yüzde birin üstüne taşındıktan sonra enflasyon biraz aşağıya gelebilsin ki bu dengelenme sürecinde Fed'in ne kadar daha hamle yapacağını görebilelim. iki bin yirmi dört yılına kadar zaten e, yüzde ikiyi bulma ihtimalimiz söz konusu. Daha önce bankalar da bunu dile getirmişlerdi ve bu yönde ilerliyoruz. Bu sebeple de biz bin yedi yüz seksen sekize, bin yedi yüz yetmiş yediye doğru ons altın tarafında derinleşmeler gösterebiliriz. Teknik anlamda tabii ki şu anda karışık bir görüntüye sahip olduğumuzu belirtelim. Gördüğünüz gibi seksen dokuz periyotluk hareketli ortalamaya çok çok yakın seyrediyoruz ve bin yedi yüz doksan bir altındaki ya da üstündeki kapanışlara çok dikkat etmemiz gerekecek. Önümüzdeki günlerde e, bu çok daha fazla önem arz ediyor olacak. Çünkü şurada yaşamış olduğumuz kesişmeden sonra bir miktar daha yükseliş bekleyebiliriz. bin sekiz yüz otuz ikiye doğru yükseliş görebiliriz demiştik. Gördüğünüz gibi o yükselişi elde ettik. Daha sonrasında eğer on üç periyotluk hareketli ortalama seksen dokuz periyotluk hareketli ortalamayı yukarıdan aşağıya keser ise bu kez de artık bin yedi yüz altmış üçe doğru derinleşmeden bahsediyor olacağız. Şimdi bu dolar T L için de geçerli. Şimdi Fed'in stratejileri göz ardı edilemez demiştik. Ee, ve her seferinde şunu da vurgulamıştık. Bakın yükseliş gösterirken dış mihraklar bir oyun oynadığı için değil, kendi stratejisini uyguladığı için dolar kuru aynı zamanda yükseliyordu. Tabii ki ülke içerisindeki bizim uyguladığımız yanlış stratejiler var. Tabii ki ee, yanlış stratejilerin getirmiş olduğu fiyatlamalar var ama yurt dışından da tabii ki özellikle Amerika'nın da uyguladığı stratejiler Türk lirasına etki eder. Daha önce de söylemiştik, varlık alım programı ne kadar çabuk sonlandırılırsa o kadar Türk lirası baskı altında kalır. Faiz ne kadar hızlı arttırılırsa Türk lirası o kadar baskı altında kalır demiştik. Bunun da his, bunu da hissetmiş olduk geçtiğimiz günlerde. Şimdi aşırı alım bölgesindeyiz ve bir geri çekilmeyle karşı karşıyayız. on üç otuz altıya doğru derinleşme görebiliriz, evet, ama bu derinleşme e, yine bize alım fırsatı yaratacak. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. E, mümkün olduğunca geri çekilmelerin yine e, Fed stratejileri sebebiyle dolar tarafında değerlendirilmesi gerekiyor. Bu arada e, sorularınız için teşekkür ederim. Günaydınlar hem Mahmut Bey'e hem e, diğer takipçimize günaydın diyelim. Şimdi Euro dolar tarafını tabii ki yanıtlayalım. Zaten kademe kademe gidiyoruz. Fed'den başlamışken e, teker teker oraya doğru ilerleyeceğiz. Şimdi e, Euro dolar tarafında da gördüğünüz gibi bir on üç otuzun üstüne e, seyir gördüğümüzde, yükseliş gördüğümüzde e, hemen akabinde bir satış fırsatı doğuyor. Hemen bir geri çekilmeyle karşılaşıyoruz. E, dikkatli olmakta fayda var. E, şunu göz ardı etmeyelim. Euro dolar tarafında pozisyonlar özellikle Amerikan doları tarafında şekillenmeye devam ediyor. Ve özellikle uzun vade yatırımcıları bütün bir yıl için, iki bin yirmi iki yılı için Amerika'nın faiz artışlarını daha ön plana aldığı için Avrupa Merkez Bankası gerekirse yaparız şeklinde ilerlerken Amerika bunu yapmaya çok e, meyilliyiz şeklinde ilerliyor. Doğal olarak Amerikan doları tarafında kalmaya tercih eder piyasa. Yukarı yönlü fiyat hareketi gördüğümüzde seksen dokuz periyotluk hareketli ortalamada artık yakınsamaya başladı. Gördüğünüz gibi bir on dört seksenlere kadar geldi. Ee, biraz daha derinleşecek biz eğer bu bant hareketini sürdürürsek. Ee, doğal olarak yavaş yavaş satış fırsatlarının da aralığı daralıyor. Yani bir on üç seksen, bir on dört otuz, bir on dört seksen gibi kademeler bize satış fırsatları verecektir. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. DAX tarafında ise şöyle bir görüntü var. Bank of America'dan söylenene göre borsalarda Bitcoin ve diğer kripto paralarda, palladium gibi riskli metallerde e, yavaş yavaş balon balonun söndüğü belirtiliyor. Şimdi endeks vadelileri için e, uzun vade görünümü yukarı yönlü. Bu Amerika için de geçerli, Avrupa için de geçerli. Avrupa'nın biliyorsunuz e, Fransa'dan sonraki en önemli borsası e, Alman endeksi DAX. E, tabii ki Almanya çok daha büyük bir ekonomi. Tabii ki Almanya'nın şirketleri çok önemli ölçüde e, dünyaya çok daha fazla etkisi olan e, şirketler ama biliyorsunuz Fransa'nın e, hacimleri çok daha farklı.
E, şu konuda dikkatli olmak lazım. DAX burada e, tahtını geri almak ister mi ya da Alman hisseleri tahtını geri almak ister mi? Açıkçası uzun vadede evet isteyecektir. Sanayi sektörü toparlanma gösterdiği takdirde e, orada bir değişim yaşanabilir. Tedbirli olmakta fayda var. DAX tarafında uzun vadede pozitif bir görüntü olsa da Bank of America'nın da söylediği gibi biraz daha üstünden köpüğün alınması gerekiyordu. E, ve yavaş yavaş on beş bin sekiz yüz kırkın altına doğru sarkmalar görürsek alım fırsatı olarak değerlendirmeliyiz. Bu Fed'in stratejileri endeksleri, borsaları etkileyecek diye e, algılanmamalı. Lütfen yanlış anlamayalım. S and P tarafında da DAX tarafında da e, yani temel gösterge endekslerimizden bahsediyorum. Bunlar da Fed'in stratejisinin doğrudan bir etkisini görmek e, geçtiğimiz yıllarda söz konusu olmadı. Dolaylı olarak söz konusuydu. Bir miktar geri çekilme ile karşılaştığımız dönemler oldu ama fırsat olarak değerlendirildi. Göz ardı etmeyelim lütfen bunu. Şimdi Bitcoin tarafına geçecek olursak e, buradaki görüntümüzde de şöyle bir e, durumla karşı karşıyayız. E, özellikle Fed'in stratejileri çok büyük önem arz ediyor. Kazakistan'daki yaşananlar çok büyük önem arz ediyor. Daha önce de söylemiştik, Kazakistan hash rate açısından dünyanın iki numarası ve bu açıdan da oradaki olaylar, enerji fiyatları üzerinden başlayan olaylar aslında e, çok çok dikkatle takip edilmesi gerekiyor. kırk bin doların altına doğru sarkmalarla karşılaşabiliriz Bitcoin tarafında. Toparlanmalar kısıtlı kaldığı takdirde bu durumla karşılaşabiliriz. Yukarı yönlü fiyat hareketliliği için bir sebep yok şu anda. Yani toparlanmamıza sebep olacak bir e, görüntü yok. Sadece teknik anlamda piyasa aşırı satım bölgesinden bir tepki alımı gösterebilir. E, bu tepki alımı kırk beş bin dolar ile sınırlı kalabilir ve ardından geri çekilmelerle karşılaşabiliriz bir kez daha. Şu anda piyasanın toparlanmaya sebep bulması lazım. Sebep yok şu an için. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. Şimdi bir diğer e, konumuz e, kripto paralarla alakalı olarak zaten bildiğiniz üzere stabil coinlerle alakalı yapılan çalışmalar devam ediyor ve bunun da baskıları sürdürülüyor. Enerji fiyatları yüksek seyrederken kısıtlamalar devam ediyor. E, Doğal olarak bu görüntü e, baskı yaratacaktır. Unutmayalım lütfen. Bunu da göz ardı etmeyelim. Geri çekilmelerin sürdürülme ihtimali hala ön planda.
Şimdi son olarak petrol fiyatlarına bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi kesişmeyi beklediğimiz şekilde yaşadık. Geçtiğimiz hafta ne demiştik? Bu şekilde ilerlersek, yüksek seyretmeye devam edersek kesişmeyi görürüz. Kesişme ile beraber bir miktar geri çekilme ile karşılaşırız ama bu geri çekilme petrol için bir fırsat olabilir. Talep yüksek seyrediyor demiştik. Şimdi geri çekilmeyi destekleyecek bir unsur daha çıktı. O da Çin'de omikron vakası, ilk vakalar görüldü. Biliyorsunuz Çin çok e, katı tedbirler almıştı. E, bu katı tedbirlere ek olarak e, daha önce söylememiz şuydu. Tedbirler ne kadar kuvvetlenirse problemin ne kadar büyüyebileceğini de gösteriyor. O yüzden zaten Asya piyasası endişeli demiştik. E, şimdi gördüğümüz kadarıyla omikron varyantının da ilk vakalarının açılması, e, açıklanmasıyla beraber daha tedbirli olmak lazım. Çünkü e, talebin azalma ihtimalinin doğduğunu gösteriyor bu. Talep azalış gösterirse petrol fiyatları düşüş gösterir. yetmiş yedi ona doğru sarkmalar fırsat yaratacaktır. Unutmamak gerekiyor diyoruz. Şimdi sanıyorum herhangi bir konu başlığımız kalmadı. Detaylara mümkün olduğunca değinmeye çalıştık. Günün e, ikinci yarısında Euro bölgesinden de işsizlik oranı verisi açıklanacak. Euro dolar e, işlemleri olan veya işlem yapmak isteyen yatırımcılarımız e, bu veriyi dikkatle takip etmeli diyelim ve sizleri e, fiyat akışıyla baş başa bırakalım. Mümkün olduğunca dediğim gibi yardımcı olmaya çalıştık. Sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.